Dördüncü tema, vatandaşlık. Üçüncü dinleme metni. Elma ile bayat ekmek. O gece hava çok soğuktu. Sokaktaki çöp tenekesinde tuhaf şeyler oluyordu. Çöp kutusuna atılan bir elma öfkeliydi. Bir köşede duran ekmek parçasına söylendi. Ne kadar taze olduğumun farkında mısın? Bu güzelliğime acımadan çöpe attılar beni, dedi. Bayat ekmek parçası üzgün bir sesle mırıldandı. Ah, üzülmek neye yarar? Artık yapacak bir şey yok. Bak, beni de çöpe attılar. Oysa daha işe yarayacak durumdaydım. Elma ekmek parçasına küçümseyerek baktı. Sen bayatlamışsın. Oysa ben hala tazeyim. Senin bir işe yarayacağını sanmam, dedi. Bayat ekmek bu sözlere aldırış etmedi. Elma öyküsünü anlatmaya başladı. Bahar mevsiminde genç bir ağaçta çiçektim. Sonra meyveye dönüştüm. Gittikçe olgunlaşıp kızardım, sulandım. Arkadaşlarımla beni dallarımızdan kopardılar. Sonra pazara götürüldük. Genç bir kız birkaç arkadaşımla beni satın aldı. Evine getirip yıkadı, sofrasına koydu. O gece konuklar geldi. Tabaklara gereğinden fazla meyve dolduruldu. Yenmeyen meyveler çöpe atıldı. Ben de böylece çöp tenekesine geldim. Oysa büyüyüp olgunlaşmam için ne çok emek harcanmıştı. Ne yazık ki bu çöplükte çürüyüp gideceğim. Elmanın öyküsü burada bitmişti. Bu kez sözü bayat ekmek parçası aldı. Benim de bir öyküm var. Sana anlatayım. Çiftçi günlerce tarlasını sürdü. Sonra biz buğday tohumlarını ekti. İşçiler bizi yetiştirmek için çalıştılar. Sonunda filizlenip olgunlaştık. Hasat zamanı geldiğinde çiftçi bizi topladı. Değirmende öğütüp un yaptı. Sonra kendimizi bir ekmek fırınında bulduk. Yoğrulduk, piştik, ekmek olduk. Ancak insanlar yiyebileceklerinden fazlasını aldılar. Ekmeklerden birer parça kopardılar. Sonra da kalanını çöpe attılar. Ben de çöp tenekesine geldim işte. Elma üzgündü. Seni küçümsediğim için üzgünüm ekmek kardeş. Ama haklısın, artık yapabilecek bir şey yok. Gece çok karanlıktı. Bir bekçi düdüğünü çalarak geziyordu. Bekçinin gözü kapağı aralık duran çöp tenekesine ilişti. Elma ve ekmek parçasını gördü. Uzanıp aldı. Sonra kendi kendine konuşmaya başladı.
Ne yazık, dünyada pek çok canlı aç. Oysa insanlar yiyecekleri çöpe atmışlar. Bekçi mendilini çıkarıp bir taşın üstüne serdi. Ekmeği mendilin üstüne ufaladı. Sonra cebinden çakısını çıkardı. Elmayı küçük küçük doğradı. Mendilin üstü minicik lokmalarla dolmuştu. Bekçi mendili yüksek bir taşın üstüne koydu. Serçeler sabahleyin günün ilk ışıklarıyla uyandılar. Günlerdir karınlarını doyuracak yiyecek bulamıyorlardı. Bekçinin bıraktığı minik lokmaları görünce çok sevindiler. Neşeyle cıvıldayarak mendilin başına üşüştüler. Karınlarını güzelce doyurdular. Serçeler bu yiyecekleri kimin bıraktığını hiç öğrenemediler. Ancak bunu yapana içlerinden teşekkür ettiler. Elma ve ekmek parçası da çok sevinçliydi. Ne de olsa görevlerini tamamlamışlardı. Son lokmalarına kadar bir işe yaramışlardı. Özlem Aytek, Başucu Öyküleri, kısaltılmıştır.